Fincanımı sizler için kapadım ve sizler için yorumluyorum. Kolektif bir açılım olacaktır. Hepinizin niyetine gelsin. Güncel, detaylı bir fal yorumu yapmak istiyorum. Burada nedir? Bir görü net bir şekilde çıkmış zaten. Bir balık ağzı var ve ucunda da olta var. Bu ne demek? Hakkınızda bazı dedikodu ve söylentiler çıkacak. Doğruluk payı var mı? Var. Sakın diyor oltaya gelmeyin. Çünkü sırrınız güvende. Merak etmeyin. Açığa çıkmayacak. Kendinizi ele vermeyin. Sadece dedikodu olarak kalacak. Siz de bu arada önleminizi alın ve kendinizi haklı çıkartacak bahaneler ya da sebepler bulun. Burada bir köpek var ve altında da kedi var. Köpek dosttur, kedi nankördür. Sürekli didiştiğiniz birine işaret eder. Dostlarınızla, sevdiğinizle aranızı açan ya da açmaya çalışan bir kişi durmayacak diyor. Sizinle uğraşmaya devam edecek. Hani belki yukarıda söylediğimiz nedir? Dedikodu ya da benzer durumları bu kişi de çıkartmış olabilir. Zaten daha önce yani bu kişiyi tanıyormuşsunuz, biliyormuşsunuz. Belki dostunuz, iyi bir arkadaşınız, iyi bir sevgiliydiniz. Ama bir ayrılık yaşadıktan sonra diyor ki inatla sizle uğraşmaya başlamış ve devam edecek, durmayacak diyor. Şurada bir güvercin var. Güvercin müjdeli haber demek, güzel haber demek ve iyi şansı temsil eder. Ve yanında da bir tane kurt başı. Bu da kimseye güvenmeyin anlamına gelir. Sevdiğiniz ya da hayatınızdaki kişi size bir haber gönderecek ya da doğrudan sizle önemli bir konu konuşacak. Bu ikinizin hayatını ilgilendirecek önemli bir konu, önemli bir mesele. Kesinlikle diyor heyecana kapılıp bu durumu kimseye anlatmayın. Sevdiğiniz ya da sizin inanan insanın yani nedir güvenini kırmayın diyor. Çünkü bu söylediği şeylerin belli bir süre sır olarak kalması gerekiyor. Şurada hemen küçük bir araba var. Yine sizin ya da ailenizin araba alması, ev alması gibi durumlar olacak diyor. Ama daha çok pozitif, yani fincanın enerjisine göre araba almak ya da arabanızı yenilemek. Bir de 5 ya da 6'lı bir vade veriyor. Şurada hemen bir ampul var. Yanında da ay, yani küçük bir ay. Belirsizliklerden kurtulup bir aydınlanma yaşama. Yetenekleriniz sayesinde para kazanma durumlarınız olacak. Diyor ki aklıyla ya da zekasıyla para kazanacak ya da para kazanmanın yollarını bulacak. Hem bir de diyor ki yorulmadan bunu yapacak. Uğraşmadan bunu yapacak ve kendi maddi durumunu yükseltecek ya da güçlendirecek.
Şurada bir erkek, üstte de bir kız var ve aralarında da ip var. Yani gönül bağı gibi bir şey aslında. İki seven insanın kavuşması, bir evden diğer eve gitmesi, gelin olması ya da yeni bir aşkı bulmak, yeni biriyle tanışmak. Bir de üstünde S harfi var. Belki sosyal medya ya da biri vasıtasıyla bu kişiyle tanışacağınızı ve size çok iyi geleceğini söylüyor. Yeni aşkı bulmak, yeni heyecanı yaşamak, yeniden birine sevmek, yeniden birine güvenmek durumlarınız olacak ve belirli bir vade. Yani bir aydan kısa bir sürede dediğim gibi eğer hayatınızda biri yoksa yeni aşkı bulmak. Hayatınızda biri varsa da bununla bir gönül bağınızın derinleşmesi, birlikteliğinizin derinleşmesi, dediğim gibi bir evden bir eve gitme gibi durumların söz konusu olacağını söylüyor.